Oğlum, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin biraz?
Ben iyiyim de sen iyi misin?
İşte seni üzgün, mutsuz görünce iyi olamıyorum oğlum. Ama biraz toparlamış gibisin. Ha? Güzel. Oğlum, babanla bahçede ne tartışıyordunuz?
Hiç ya, bu iti benim elimden aldı diye ben delirdim de yani. Müdahale etmesine sinirlendim. Ondan atıştık biraz.
Ondan, anladım. Bu mesele benim de canımı sıktı tabii. Ama boş ver, düşme üstüne. Türkan'ın bir kabahati yok sonuçta.
Boş veremem anne. O Mustafa Ayvalık'tan gidecek. Ona burayı dar edeceğim. Yiyecek ekmek bile bulamayacak. Ondan sonra da defolup gidecek buradan.
Somer, keskin sirke küpüne zarar. Bekle, her şeyin bir zamanı var oğlum.
Neyi bekleyeceğim ya?
Annene güven oğlum. Ben sana sabır diyorsam karşılığını mutlaka alırsın.
Sen bana sabır demiyorsun anne. Sus otur olay çıkmasın diyorsun. Hayır, niye ben bu adama sabredeyim ki yani? Neden sabredecekmişim ya?
Oğlum, mantıklı kararlar sakin, dingin kafayla alınır. Ben seni biliyorum. Gözün kararmaya görsün. Karakollardan topluyoruz. Darptan, dayaktan hala suç dosyaların açık. Yapma oğlum, lütfen. Bak senin bir evladın var. Elin serserisi yüzünden elini kirletmeye değmez. Lütfen topla kendini.
Türkan nerede?
Ortağıyla görüşmeye gitti.
Vay, sırası mı şimdi ya?
Ya oğlum, iş sonuçta. Çalışıyor kız.
Adresini filan bul. Annesiyle yaşıyor bildiğim kadarıyla. Eğer kiracıysa evden çıkartılacak. Ev sahibiyse huzuru kaçacak. Ayvalık'ta yaşayamayacak hale gelecekler. Duydun mu beni? Ekmek bile vermeyecek fırın. Süreceğim onları Ayvalık'tan. Tamam.
Haklı. İçimize kadar girip ailemize göz diken birinin burada işi yok. Anasını danasını toplayıp gidecek buradan.
Canım, bir gelir misin?
Bak niyetin eğer beni sakinleştirmekse...
Hayır. Başka bir niyetim yok. Sadece konuşmak istiyorum seninle. Aşkım, bak aşağıda telefonda söylediklerin hiç doğru değildi. Sana hiç yakışmadı. Öfkeyle hareket ediyorsun.
Evet çünkü öfkeliyim.
Bak ortada bir yanlış anlaşılma vardı. Biz de Mustafa ile konuştuk, düzelttik, kapattık konuyu. Niye bu kadar büyütmeye çalışıyorsun olayı?
Türkan bilmediğin şeyler var tamam mı? Karışma sen bu işe.
Biliyorum sevgilim. Mustafa senin kardeşin ve bu yüzden öfkelisin.
Sen nasıl?
Öğrendim işte bir şekilde. Çözdüm, boş ver orasını.
Başka ne biliyorsun?
Babanın eskiden bir ilişkisi olduğunu, Mustafa'nın onun oğlu, senin de kardeşin olduğunu.
Türkan, kim söyledi sana bunu? Benden bir şey saklama lütfen.
Saklamıyorum, tek bildiğim bu.
Mustafa mı söyledi bunu?
Hayır, Mustafa söylemedi. Ama anlamam zor olmadı.
Mustafa söyledi. Türkan bak annem bunu bilmemesi gerekiyor. Tamam mı? Hiçbir şekilde öğrenmemesi gerekiyor. Duyarsa yıkılır.
Bilmediğini nereden düşünüyorsun?
Tabii ki de bilmiyor Türkan. Bilse ortalığı yıkardı.
Haklısın. Bilse sessiz kalmazdı. Canım. Çok zor şeyler yaşıyorsun, biliyorum. Kardeşin neticede. Keşke böyle şeyler olmasaydı, yaşanmasaydı. Bu şartlarda bulmasaydınız birbirinizi keşke.
Onunla değil yüzünü bile görmek istemiyorum.
Umrunda Somer, biliyorum. Babana da kardeşine de bu yüzden öfkelisin, kızgınsın. Ya görebiliyorum. Bu yüzden babanı affedemiyorsun. Bu yüzden kardeşim deyip sarılamıyorsun.
Ya Türkan ben oraları geçtim artık tamam mı? Ya benim onunla böyle vicdan hesabı görülecek bir bağ kurulmadı aramda. Bir yanlışla benim karşıma çıktı. Bir yanlışla hayatıma müdahale etmeye devam ediyor. Ve benim için şu anda önemli olan tek bir şey var. Onun niyeti.
Neymiş peki niyeti? Konuştun mu? Sordun mu abisi olarak?
Ya ne abisi ya? Adam kurulup gelmiş Türkan, tamam mı?
Beni babamın karşısına saçma sapan bir hikayeyle çıkarttı. Ben de o anda öğrendim bütün gerçekleri. Ha sonra sizin karşınıza çıkması, Derya'nın, senin, Mine'nin bunların hiçbiri tesadüf değil. Bilerek yaptı. Ve her taşın altından çıkıyor Türkan. Bu kadarı fazla.
Haklısın canım. Ben de bundan rahatsız olduğum için konuşmak istedim, çözmek istedim bir şeyleri. Ama işlerin bu raddeye kadar geleceğini bilseydim sadece Derya'yı uyarırdım. Ya Mustafa ile konuşmazdım en azından. Kendimi suçlu hissediyorum şu anda.
Sen yanlış bir şey yapmadın. Sen sadece birilerinin ipliğini pazara çıkardın. Ki iyi de oldu.
Kimin ipliği pazara çıktı? Kimin niyetine? Önünde sonunda çıkacak ortaya.
Ne demek bu?
Hiç. Hayırlısı diyorum.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.